Önümüzdeki seneyle ilgili konuşmayacağım. Çünkü e, çünkü bu tarz durumlar kendi iç meselemizdir ve kendi içimizde konuşulur, medya önünde konuşulmaz. Eğer harika, yani çok iyi olduğum bir konu varsa o da başkanımıza ve yönetimimize göstermiş olduğum saygıdır. Dolayısıyla kendi iç meselelerimizi ben burada kamuoyu önünde konuşmayacağım. Reaksiyonlar hakkında da bana yapılan reaksiyon, oyunculara yapılan reaksiyon, bunları normal karşılıyorum bu kültürde. Çünkü işler beklendiği gibi olmadığı zaman bu tarz tepkiler oluyor ve ben de bu konuda asla eleştirel olmayacağım. Çünkü futbol bu, özellikle de Türk futbolu bu. Dolayısıyla bu konu hakkında kötü bir yorum yapamam.
Erhan Bey.
Ben onlar hakkında konuşmayacağım. Lig hakkında konuşabilirim ki sezon boyunca zaten bunu yaptım ve sezon boyunca söylemiş olduklarımdan bir kelime bile değiştirmiyorum. Bence Fenerbahçe'nin sahip olduğu problemlerden biri mental olarak bu çok güçlü yapıya karşı e, baş edebilmek. Çünkü gerçekten çok büyük ve baş etmesi çok zor. Bu kaliteden veya göstermiş olduğunuzdan, göstermiş olduğunuz istekten çok daha büyük bir şey, çok güçlü bir şey ve oyuncular da tabii ki bunu hissediyorlar. Yani istedikleri şeyi kazanmanın, başarmanın imkansız olduğunu biliyorlar. Tabii ki kendi hakkımızda, ben kendi hakkımda eleştirel olabilirim. Oyuncularım hakkında eleştirel olabiliriz ama bir şey var ki benim her zaman savunduğum, o da oyuncularım her zaman ellerinden gelen en iyisini yapıyorlar. Sahada efor sarf ediyorlar. Bugün bazı bireysel performanslar kötüydü, iyi değildi. Tabii ki bu sonucu da etkiliyor. Sonuç olarak, kolektif olarak da harika bir performans gösteremiyorsunuz. Ama oyuncularım bugün her şeyi verdiler. Tabii ki maçın duygusal ağırlığı, hayal kırıklığının yaratmış olduğu ağırlık da vardı. Ama oyuncuların bir konuda dokunulmaz. Kalite anlamında, yani bugün sahaya koymuş olduğumuz kalite, oyun kalitesi olarak değil ama ellerinden gelenin en iyisini yapma konusunda oyuncularım dokunulmaz. Sezon içerisinde de zor anlar oldu, duygusal olarak zor anlar yaşadık. Çünkü oyuncuların belirtmiş olduğu gibi bunu hissedebiliyorlar. Bugün oynamış olduğumuz maç mesela herhangi bir şey belirle, belirleyici bir maç değildi bizler için. Yine ikinci bitireceğiz ama bazı durumlar vardı ki yine bugünkü maçın sonucunu belirleyen durumlardı. Bizim lehimize olması gereken çok net penaltı ki bunu konuşmak bile istemiyorum ama sezon boyunca onlarca kere belki de rakip ceza sahasında bizim lehimize olduğunda penaltı verilmedi ama olsun. Nesri'nin verilmeyen penaltısı aslında puzzle'ın ufacık bir parçası. Ben bugün kaybetmeyi hak ettiğimizi düşünmüyorum. Oyuncularım Kaybetmemek için gerekli her şeyi yaptılar. Rakibimiz de puan alabilmek için her şeyi yeterli derecede yapmaya çalıştı. Aynı zamanda skoru korumaya çalıştılar. Rafa, Gedson ve Rashica ile kontratağa çıkmaya çalıştılar. Kalemizi bulan bir şutları bile yok. Ben iyi oynadık demesem de en azından maçı kazanacak yeterli pozisyonları ürettiğimizi düşünüyorum. Ben eleştirilere açığım çünkü bu benim hayatımın bir parçası. Oyuncularımın da eleştiriye açık olması gerekiyor. Çünkü onların da hayatının bir parçası ama profesyonellik anlamında ve efor anlamında oyuncularımı her zaman savunurum. Soru şu şekilde: Ole ile hem Premier Lig'den hem Manchester United'dan tanışıyorsunuz. Kendisiyle maçtan sonra da çok yakın görüntüler verdiniz. Kendisiyle ne konuştunuz? Aynı zamanda kendisine herhangi bir tavsiye verdiniz mi Türk futbolunda öğrendiğiniz şeylerle ilgili? Cevap şu şekilde: Ole zaten birkaç aydır burada ve yeteri kadar tecrübe ve zekaya sahip bunu öğrenebilmek için. Dolayısıyla kendisine kimse bir tavsiye veremez. Maçtan önce tünelde konuştuk, normal şeyler konuştuk. Birbirine saygı duyan ama birazdan birlikte karşı, bir futbol maçında karşılaşacak iki insanın konuştuğu şeyleri konuştuk. Maçtan sonra da aynı şekilde ki ben ikimizin de yeterli tecrübeye sahip olduğunu düşünüyorum. Onun bugünkü derbi galibiyetinden dolayı bulutların üstünde olmaması için, benim de bir derbi kaybettiğim için cehennemde olmamam için ikimizin de bu anlamda yeterli tecrübeye sahip olduğunu düşünüyorum. Birbirimize saygı duyuyoruz. Normal şeyler konuştuk aramızda ki aynı zamanda birbirimizi de sevdiğimizi düşünüyorum.
Yok abi.